Çok bekletmedim umarım.
Hoş geldin canım. Ben de seni bekliyordum zaten. Bugünkü partiden sonra geleceksin değil mi çekimlere?
Yok, bugün gelemem.
Ama gelmen lazım. Bir an önce bitirelim şu çekimleri artık.
Tamam. Lanet olsun, dikkat etsene biraz.
Üzerine bir şey getireyim, ister misin?
Hayır, gerek yok.
Pardon, içeride bir bayan gördünüz mü?
Hayır, hiç kimse yok içeride.
Emin misiniz?
Evet eminim. Ben yalancı birine mi benziyorum?
Sezgin değil mi abi?
Hmm.
Ah, sizi gördüğüm iyi oldu.
Sezgin, bu ne telaş ya? Hayırdır?
Abi Esra yok, bulamıyorum onu.
Ne demek ya? Nasıl yok?
Yok işte, yok.
Her yere baktın mı oğlum?
Baktım, her tarafa baktım.
Ne yapmamız gerekiyor abi?
Dur ben sana yardımcı olurum. Gel benimle yürüyün.
Hı.
Sezgin ne yaptın?
Yok abi, bulamadım. Hiçbir yerde yok.
Vallahi biz de baktık da biz de bulamadık ya. Ya bir şey diyeceğim sana. Bu kız seni terk etmiş olmasın? Ya çünkü hiçbir yerde yok. Ya yolda Semih de gitti. İşi varmış. Benim de işim çıktı, gitmek zorundayım. Hem sen iyi görünmüyorsun zaten. Sen de bir eve git. Dinlen. Sonra tekrar bakarız, tamam mı koçum?
Sağ ol abi.
Hadi. Hadi kardeşim.
Çözün. Sakin ol ve sorularıma cevap ver.
Ne istiyorsunuz benden?
Ne istediğimi daha iyi biliyorsun. Anlamadın mı?
Hayır, anlamadım.
O fotoğrafları istiyorum senden.
Bana bırak abi. Ben konuştururum bu iti. Gözlerini kaşıkla oyacağım.
Bu zevki ben istiyorum. Onun diz kapaklarını matkapla deleceğim.
Beni film alıntısıyla mı öldüreceksiniz? Gözleri kaşıkla oymak. Sensiz. Diz kapaklarını matkapla delmek. Ateş altında.
Çok biliyorsun.
Güldürmeyin lan beni. Esra nerede? Nereye sakladınız lan onu?
Yedi Günah serisinin fotoğrafları elimizde. Eğer Esra'yı görmek istiyorsan bu kağıdı imzalaman gerekecek.
Ne yazıyor bu kağıtta?
Esra Yedi Günah'ın Cana Kıymak bölümünü canlandıracak. Ve gerçekten bu sahnede adam öldürecek.
Siz delirdiniz mi?
Kes lan sesini.
Diğer altı günahın fotoğrafı beş yüz bin dolar. Tahmin edersin ki gerçek bir adam öldürmek daha fazla tutacak. Senden sadece yapmanı istediğimiz kağıdı imzalaman ve buradan çıktıktan sonra Esra'yı bu işe ikna etmen.
Saçmalamayın. Esra böyle bir şey hayatta kabul etmez.
Bir daha düşün istersen. Ya da düşünme ve imzala artık şunu.
Evet, kararın.
Asla.
Demek asla.
Abi gelenler var.
Yürüyün, gidiyoruz.
Nasıl oldun?
Ne oldu bana?
Yine bir kriz geçirdin ama şimdi iyisin. Sıkıntı yapma.
Gene bir kriz geçirdin derken?
Bunları alın, daha iyi olacaksınız.
Şimdi dinlen.
İlaçlarını verdim odada.
Sezgin. Sezgin. Sezgin aşkım iyi misin?
Esra, sen misin bu gerçekten?
Evet, hiç vaktimiz yok. Hemen çıkmamız lazım buradan. Sezgin kız bana, bağır, suçla beni. Ne de olsa bunların bütün sorumlusu benim.
Sen misin? Ama neden?
Bunlar bana reddedemeyeceğim bir teklif sundular. Eğer sen anlaşmayı kabul edersen benim yurt dışında bir ajans anlaşmamı sağlayacaklar.
Anlamıyorum. Bu benim çektiğim fotoğraf sayesinde mi olacak?
Evet.
Bu saçmalık.
Ben sana anlatacağım. Şimdi gitmek zorundayız. Sevgilim lütfen güven bana.
Ne saçma sapan bir gündü.
Çekelim artık şu fotoğrafı Sezgin.
Ne oluyor?
Dediğimi yap.
Şaka yapmanın zamanı değil.
Ah Sezgin, seninle olsam aptal bir fotoğrafçının her dediğini yapan bir olarak kalacaktım. Ama öyle bir niyetim yok. Bu fotoğrafını bir iş adamına pazarlayacağım. Sonra ver elini yurt dışı. Tabii sana da teşekkür etmek gerek. Sen olmasan asla bunu beceremezdim. Hadi çek şu fotoğrafı.
Sen
Ben. Şimdi bu evden çık ve git. Bildiğin, gördüğün her şeyi unut.
kimsin? Ne yapacaksın Esra'ya?
Sana yapacağı şeyler kadar acımasız olmayacağım. Ben yedinci günah fotoğrafında öldürülecek olan kişiyim.
Ölmek isteyen ahmak sen misin yani?
Şansını zorlama istersen.
Ama kendini öldürtmek istemenin bir sebebi olmalı.
Hannibal, iki bin bir. Bu yalnızlığa ne ruh dayanabildi ne de beden. Şimdi nefesime düğümlenen iki kelimeden, biri sen, biri ben.